Kadar Ceylan. Ceyda erkek erkek. Ceyda bak Ceyda kafası yerde. Şu. Ha.
Bak şurada dar var herhalde. Toparlanıp yiyorlar. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün yine İzmir Menderes Tekeli Mahallesi'ndeyiz. Kusura bakmayın, ağzım hep alıştı Torbalı diye diye Torbalı geliyor aklıma. Tekeli Mahallesi'ndeyiz. Mustafa Ertan kardeşimizle birlikteyiz. Bugün yine bir cumartesi mesai işi, işte erken çıktık, çıkmışken de e, bu yaklaşık bir buçuk saatin içine, içerisinde bir video sığdıralım dedik. İnşallah sığdırabileceğiz. İnşallah sığar. E, bugün hayvanları e, mısır anızlarına soktuk. Bakalım Mustafa'yı dinleyeceğiz. Mustafa anlatacak bize mısır e, anızlarının yan etkileri nedir, e, faydaları nedir? Çünkü sonuçta bunlar mısır yiyor, hayvanlar mısır yiyor, koçan yiyor. Ha, mısır topluyor. Videonun başında da gösterdiğim gibi mısır topluyor, faydası mı var yoksa yan etkisi mi var? Onları Mustafa soracağız, bakalım nasıl bir cevap verecek bize. Onu ben de merak ediyorum. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Ve bu arada hepinize gerçekten canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Bu aralar gerçekten çok ciddi destek verdiniz bana. Hepinizden Allah razı olsun. Hadi hep birlikte videoyu fazla uzatmadan Mustafa kardeşimize geçelim. Evet, selamünaleyküm Mustafa'm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah, iyilik sormalı. Bir izleyicilerimize kendini bir tanıtır mısın kısaca?
Ben Mustafa Efe.
Güneş mi vuruyor gözüne?
Evet.
<laughs> Şöyle geçebiliriz. Evet.
Ben Mustafa Efe, soyadım Erten.
Evet.
Tekeli'de yaşıyorum.
Evet.
Hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun. Kaç yıldır hayvancılık yapıyorsun?
Vallahi beş altı yaşından beri yapıyorum.
beş altı yaşından beri yapıyorsun. Babadan, dededen kalma bir meslek.
Evet.
Arkadaşlar birçoğunuz Mustafa'yı tanıyorsunuz ama tanımayanlar için baştan bir bilgi alalım dedik. Mustafa, e, burada yaklaşık dedin videonun başında kaç hayvan vardı unuttum ben.
yüz yirmi yüz otuz arası.
yüz yirmi yüz otuz arası. Çünkü evde de kalıyor. Siz alsat da yapıyorsunuz.
Evet.
Tam net sayı veremiyorsun.
Evet.
E, koyunculuk yapıyorsunuz. Onun yanı sıra e, büyükbaş yapıyorsunuz değil mi? Süt inekçiliği falan yapıyorsunuz.
Büyük başta yapıyoruz abi.
Besicilik, süt inekçiliği.
Beşicilik süt inekçiliği, inekçiliği yapıyorsunuz büyükbaş olarak. Küçük başta alsat yapıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki Mustafa, e, koyunlardan memnun musun?
Memnunum.
Memnunsun değil mi?
Evet.
Peki koyun mu daha karlı, kar oranına, oranına gelirsek yoksa şey mi? Büyükbaş mı?
Vallahi abi şu anda küçük küçük başkârda yani.
Küçükbaş karlı.
Otlatma olanağı var.
Evet.
Büyük baştaysa hani onu da otlatırsın ama hani o yemsiz olmuyor. Öyle değil.
Onu da otlatırsın, yemsiz olmuyor.
Evet.
Bir de şöyle geçelim biz hayvanların başına da. E, hayvanlar gitmeden şu köprünün arka, altından geçiyorlar arkadaşlar. Orada bir kuyu var. Hayvanlar düşmesin. Zarar görmesin. Mustafa gel bir gel. Beraber gidelim. Peki Mustafa, e, anıza saldın.
Evet.
Dar anızına e, mısır koçanları falan çıkartıyorlar.
Evet.
Ondan sonra mısır yiyorlar. Bunun bir e, yan etkisi olur mu?
Yan etkisi abi fazla yerlerse.
Yan etkisi fazla yerlerse.
Evet.
Ne gibi yan etkisi olur veya ne gibi faydaları olur?
Yemlenir, gaz yapar.
Yem yemez, gaz yapar, şişer.
Onu da işte tedavi olarak soda falan içerir yani rahatlamak.
He, peki ona diyelim. Şimdi örnek diyelim, burada biz bugün anızda hayvan otlatıyoruz.
Evet.
E, mısırı fazla kaçırdılar. Şişme oldu. Nasıl bir tedavi uygulamamız gerekiyor?
Vallahi abi e, çok mesela yemezse falan önce mesela soda falan içiyoruz abi biz.
Evet. Maden suyu, soda, maden suyu.
Aynen. Aynen abi. Mesela çok aşırı da olursa şey yapıyoruz abi. Yıkıyoruz hayvanları ılık suyla.
E, hayvanları ılık suyla veya yıkıyorsunuz.
Evet.
E, herhangi bir şey yemiyorsunuz. Önünde su varsa suyu alıyorsunuz.
İshal oluncaya kadar uğraşıyoruz yani.
Su alıyorsunuz önünden.
Evet.
Su olmuyor. İshal olunca kadar devam.
Aynen abi.
E, peki bazen bir sodada e, iyileşmiyorlar veya geçirmiyor. Bir soda yetmiyor. İki soda, ikinci soda olarak ek yapıyorsunuz mu? Tavke, tavke yapıyorsunuz mu?
Valla gün gün yapıyoruz abi. Gün aşırı mesela. Bir gün yemedi, öteki gün bir daha içiyoruz yani böyle.
Gün aşırı yapıyorsunuz. Ee, yani bir daha yapıyorsunuz.
Aynen.
Ondan sonra peki soda fayda etmese ilaca başvuruyorsunuz mu?
Valla bir iğnesi yok abi bence onun ama hani yemlenmeye karşı.
Tabii iğnesi var da.
Tam bilmiyorum.
<laughs> Evet. Peki faydaları nelerdir?
Valla işte abi faydaları ne? Evde vereceksin yem işte abi. Burada yiyorlar işte öyle değil.
Aynen. Faydaları yemden e, kısıyorsun, oradan kazanıyorsun. Faydası yemden kazanılıyor.
Aynen.
Şöyle bir de e, Mustafa, hayvanlarınızın durumu ne? Doğum var mı yok mu?
Valla şu anda bir doğum yok abi ama
Hayvanlar gördüğüm kadarıyla gebe büyük oranda.
gebe abi. Çoğunluğu gebe abi.
Çoğunluğu gebe. Şu an doğurmuş hayvanınız yok.
Şu an yok abi.
Peki doğumlar ne zaman başlar en erken? Do- doğuracak olan hayvan.
Valla bir ay sonra başlar.
Bir aya kalmaz, bir ay sonra başlar.
Aynen. Zaten abi şimdi hava sıcak olunca doğan kuzu iyi olmuyor.
Bu sıcaklarda doğan kuzu iyi olmuyor.
Evet abi.
Niye iyi olmuyor Mustafa?
Abi mesela annesinin sütü yaramıyor sıcakta.
Sıcakta annesinin sütü yaramıyor.
Evet abi. Bir daha büyümesi daha geç oluyor.
An yanık kalıyor değil mi?
Aynen abi.
Peki Mustafa, ee, en güzel ve en doğru hayvan hangi ayda doğurtmalıyız?
Hangi ayda?
Kasım ayına doğurmak güzel yani.
Aralık Kasım ayında doğursa iyi olur.
Evet abi. Aynen.
O niye o e, kuzu daha mı iyi gelişiyor?
Yani abi havası güzel.
Evet.
Annesinin süt oranı fazla oluyor mesela.
Annesinin süt oranı fazla oluyor.
Evet abi.
E, doğum olduğu zaman hava hava düzeliyor.
Süt gene
Bahardan bahsediyoruz ve e, şey oluyor. Fazla soğuk da olmuyor. Gerçi kış geliyor.
aynen.
Kuzu fazla üşümez. Keçi gibi değil.
Aynen.
E, kuzu şeyden yanı kalıyor değil mi? Sıcak etkiliyor kuzuyu.
Aynen abi. Sıcak annesinin sütüne yansıyor.
Bildiğim kadarıyla. Evet.
Oradan kuzuya geçiyor yani.
Yani benim bildiğim kadarıyla bir de sana sorayım da benim bildiğim kadarıyla e, kuzu kışın çabuk gelişir.
Aynen abi.
Şey ise baharın. Olak.
Yazın biraz körpe kalır abi.
Yazın doğuran hayvan körpe mi kalıyor?
Evet abi.
Yanık diyelim buna.
Yani güzel de olabilir ama çok bakman lazım yani abi ona.
Çok bakman gerekiyor aynen.
Yemini falan fazla.
Çünkü annesinin sütü yaramıyor değil mi?
Yani kış, kışınkilere göre daha fazla bakman gerekiyor. Kışın doğan hayvana göre.
Evet Mustafa. Peki bu hayvanların ırkı ne Mustafa?
Valla abi koyunlar kıvırcık sakız. Koçumuz da sakız yani. Sakızı çevirmiş.
Ee, kıvırcık sakız melezi koyunlar. Ee, koçunuz sakız.
Aynen.
Sakıza doğru dönüyorsunuz.
Aynen.
Peki bunların döl verimine ikizlik oranı demek istedim.
Valla ikizlik oran abi yüzde yirmi, yüzde otuz yani.
yüzde yirmi, yüzde otuz daha düşük ya.
Aynen.
Bu niye? Kıvırcık olduğu için mi?
Aynen abi. Kıvırcık ırkı zaten çok ikiz yapan bir ırk değil fazla.
Aynen.
Ama sakız hani daha fazla böyle. Yani dört beş falan yapan var da yani.
Aynen dört beş yapan da var e, sakızda ama kıvırcıkla melez olduğu için e, biraz bu e, ikizlik oranını düşürüyor.
Aynen. Aynen.
Zaten ben her zaman diyorum işte sakız kırığı alacağınız alacağınızda mesela örnek diyorum e, gittim bir sakız kırığı almak istedim veya melezi almak istedim. E, insanlarımız iyi anlasın beni diye. Özellikle bilmemiz gerekiyor. Bu hayvan neyle melez?
Aynen.
Sakızla mı, sakız Tahirova'yla mı melez? Merinos'la mı melez? Yoksa kıvırcıkla mı melez? melez? Şimdi e, eğer içeride besleyeceklerse bunun en doğrusu Tahirova ile melez olması değil mi?
Aynen. Aynen.
Ondan sonra bence bana sorarsan e, Merinos'la melez olması önemli. En son tercihim benim kıvırcıktır.
Aynen abi. Ya kıvırcık şimdi abi.
Şimdi kimisi bana katlanır, kim katlanmaz bilmiyorum da.
Kıvırcık, Tayro falan onlar hep et ırkı yani.
Tabii. Eğer içeride besleyeceksen, meran yoksa gerçekten evet e, gittin bir e, sakız meleze hayvan almak istiyorsun.
Aynen abi. En güzel hani içeride besi alan ırklardır.
Mutlak bilmen gerekiyor arkadaşlar. Eğer içeride besleyecekseniz bu melez yalnız ve yalnız Tahirova ile olması gerekiyor. Kıvırcıkla olursa kesinlikle kesinlikle zarar edersiniz. Bu da bunu da bilmiş olalım arkadaşlar. Bunu, bunu da aktarmış olalım.
Mustafa, keçileriniz de var.
Var abi.
Bunlar ırkı neydi?
Mantız abi.
Maltız.
San, sahne.
Saanen Maltız. Saanen Maltız melezi.
Aynen.
Peki Mustafa, şeye gelelim bir de. Peki Mustafa Mustafa bunların süt oranları nedir?
Vallahi süt oranları abi. Mesela abi tek kuzu olan da mesela biraz fazla oluyor. Ama hani biz hani biz herhangi bir sağım yapmıyoruz mesela.
He, sağım yapmıyorsunuz.
Aynen abi.
E, belirttiğin gibi e, kıvırcık hayvan olduğu için fazla süt olmuyor diyebiliriz.
Aynen abi.
Sağım yapmıyoruz. Yalnız e, bütün bütün sütü bildiğim kadarıyla kuzulara içiriyorsunuz.
Aynen abi.
O da kuzuya faydalı olsun diye değil mi?
Mesela abi sütü fazla olan koyun mesela besleme kuzular oluyor bizde. üç dört tane her sene oluyor.
Evet. Evet.
Onları mesela veriyoruz onlara.
Diğer kuzulara aktarıyorsunuz.
Aynen abi.
Peki Mustafa, e, yüz yirmi koyun diyelim burada. Yıllık kar oranı nedir bunun?
Vallahi abi mesela alsat da yapıyoruz yani mesela.
Alsat da yapıyor, karışıyor.
Aynen. Aynen abi.
Peki nereden anlayacağız? Mesela yüz yirmi koyun besliyoruz ve yıllık karı nedir bunun bize?
Mesela abi.
Bilmemiz gerekiyor bunu.
E, mesela ne diyeyim? Kurban. Mesela biz kurbanlık besliyoruz mesela. Kurbanda ne çıkarsa o bize kar kalıyor yani.
Yani sattığınız kurbanlar size kar.
Aynen. Bir de dişileri de mesela.
Evet.
Onlar da sürüye karışıyor yani.
He, bildiğim kadarıyla yıllık bir kota koyuyorsunuz. Para, bu kadar para örnek diyorum.
Aynen.
E, yüz elli bin lira ve iki yüz bin lira para kenara koyduğunuzda o sizin karınız oluyor.
Aynen. Aynen.
İneklerin sütüyle veya koyunların sütüyle e, yem alıyorsunuz.
Aynen.
Hayvanları yemliyorsunuz. Ondan sonra kurbanda sattığınız dana olsun veya kuzu olsun.
Aynen. Onlar bize kar kalıyor.
Onlar sizin karınız oluyor. O da güzel bir hesap. Ama e, günlük kar oranını çıkartamazsınız veya aylık veya sadece koyunda veya sadece inekte yıllık kaç kere.
Aynen. Zaten abi koyunun günlük bir geliri yoktur mesela.
Evet.
Bir dönem vardır mesela. Kuzulama dönemi vardır.
Evet, ona değinmek istedim.
Aynen.
E, siz alsat yaptığınız için olmuyor değil mi o hesabı tutturamıyorsunuz?
Aynen. Aynen. Ama inekte mesela günlük kazanç var yani.
Yıl son
Tamam.
inekte var, sütü var.
Aynen.
Evet. Ama yine de buna rağmen inek koyundan da karlı değil değil mi?
Aynen abi. Şimdi abi inekte yem fiyatları çok pahalı.
Aynen. Yem fiyatları pahalı.
Mesela abi bir kilo sütle bir kilo sütle mesela bir kilo yem alamıyorsun.
Alamıyoruz.
Zor alıyorsun yani.
Peki sütü kaç paradan satıyorsunuz şu an?
Süt abi iki bin sekiz yüz liradan.
iki bin sekiz yüz liradan.
Aynen.
Yemin kilosunu zaten herkes biliyor kaç para olduğunu.
Aynen abi.
Tamam, şimdi koyunlar gitti. Koyunlara geçelim şöyle. Peki Mustafa, hiç mera sorunu yaşıyorsunuz mu?
Tabii yaşıyoruz abi.
Mera sorunu yaşıyorsunuz he?
Mesela abi baharın mesela dağdakiler mesela hani baharın gütme olanları var yani otlayan tam çıktığı zaman.
Evet.
Biz mesela baharın yani her yer ekili.
Tarım arazisi.
Tarım arazisi aynen.
O yüzden hani fazla gütme olanağımız yok. Sadece kendi yerlerimize mesela. yirmi otuz dönüm mesela yer kiralıyoruz.
Otlatabiliyoruz. Evet.
Oraya mesela yeşillik ekiyoruz mesela. Ekin ekiyoruz.
Evet.
Diğer otlardan ekiyoruz. Hayvan yemleri.
Evet.
Oralarda otlatıyoruz yani.
Otlatıyorsun. Peki Mustafa, e, sen hafta içi okuyorsun, okula gidiyorsun.
Aynen abi.
Hafta sonu hayvanlara bakıyorsun ve hafta içi akşamlar da hayvanlara bakıyorsun.
Evet.
Bunu biliyorum.
Yok akşam abi gelmiyoruz.
Akşam gelmiyor mu?
Şimdi abi bizim o- biz a- akşam okuldan okula akşam okuldan akşam geliyoruz zaten yedide geliyoruz.
Yok gelmiyorsun derken evde bakıyorsun.
Yedi buçukta.
Yedi, işte yine geldiğinde diyorum e, götmeye gelmiyorsun da evde.
Hı.
Annene babana yardımcı oluyorsun ama.
Zaten onlar işi bitirmiş oluyor abi ama sabah yardım ediyoruz tabii.
He tabii.
Aynen.
Orada bitirmiş oluyor yedide.
Aynen.
Gerçi havalar karardı. Artık <laughs> onu hesaplayamadık.
Aynen.
E, yazın olsa gene yardım ediyorsun ama bildiğim kadarıyla ediyordun.
Aynen.
Hatta hayvanları da çıkartıyorsun.
Yaza zaten yardım ediyoruz abi.
Aynen.
Aynen.
Şey oldu. E, bahara doğru falan günler uz uzayınca.
Aynen.
Gerçekten günler kısa olduğu zamanlar herkes için sıkıntı.
Aynen abi.
Sadece size kar. Okuldan geliyorsun, bir şey yapmadan yatıyorsun değil mi?
Aynen abi.
<laughs> Peki Mustafa, e, yaşıtlarına bu işi tercih eder misin veya yapsınlar mı, yapmasınlar mı? Ya da sen de diyorsun ya bu iş zor, yapmasınlar. Kolay işler var.
Valla abi zaten zor ama hani zorluğuna bakarlarsa yapmazlar ama hani onu düşünmeme, sevmeleri lazım yani.
E, sevmeden yapamazsın diyorsun.
Aynen abi. Seversen zorluğuna katlanırsın yani. Evet.
Evet.
Aynen.
Peki Mustafa, e, eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yok abi.
Arkadaşlar ben bugün Mustafa'yı özlemiştim. Bir Mustafa'nın yanına gidelim. Gelmişken de dedim bir video çekelim. Hatta kendisini aradım. Geleceğim dedim. Gel dedi abi falan yerdeyim. Geldik Mustafa ile bir muhabbet sohbet ettik. Ondan sonra video video başladık. Videodan sonra da inşallah bir muhabbet sohbet ederiz. Ne Mustafa, daha vaktimiz var.
Ederiz abi ederiz.
<laughs> Vaktimiz var daha.
Ederiz. Var abi.
Eklemek istediğim bir şey yok.
Yok abi.
Kurbana gene hazırsın. Bomba gibisin.
Hazırız abi.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için her zaman dediğim gibi destek amacı içinde kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoya denk görüşmek üzere. Kendinize bakın. İnşallah güzel videolarla sizlerin karşınızda oluruz. Ve yine de hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bu aralar çok ciddi destek veriyorsunuz. Desteklerinizin devamını da ricayla bekliyorum. Sağlıkla kalın.